Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Bir bakalım. Yaralamışsınız zannedersem.
Yarıladık.
Murat Bey, sizce nasıl?
Valla before and after.
After. <laughs>
Yarıya geldik. İnşallah bugün bitecek. Şu an saat kaç Nurgül Hanım?
10.30.
10.30.
10.30.
Saat 6'ya 10 kala başlamıştık ve şu an yarısına geldik. 10.30'dayız. İnşallah bir sonraki halde bitecek. Böyle isterseniz yakın çekim alabilirsiniz yan taraftan, kısa saçlardan.
Evet.
Okey. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Evet, tekrardan merhabalar. Kahve keyfi mi yapıyorsunuz?
Merhaba.
Görüyorum sizi.
Evet.
Evet.
İyi, afiyet olsun.
Şimdi kahve falı bakacağız. Kahve falında 2 saate kadar, 2 vakte kadar yeni saçlara sahip olacak. İnanılmaz ve güzel saçları olacak. Şöyle şurada gördüğünüz gibi. Tabii bu tarafa bakmıyorsunuz, daha bitmedi. Ama
Evet.
İnşallah bitecek.
birazdan bitecek.
İyi o zaman.
Görüşürüz.
O tarafta yapılınca görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Saçlarımız burada az kaldı ama orada bir sürü saçımız var. Yakın çekim gösterebilirsiniz. Saçları kahveyi de çekiyor herhalde, değil mi?
Tamamdır. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Evet, merhabalar. Saç kaynağınız bitti zannedersem.
Evet.
Evet.
Geçmiş olsun. Hangi yöntemi uygulamıştınız?
Mikrokapsül saç kaynak uyguladık.
Hı hı. Kaç saat sürdü?
Başladığımızda 6'ya 10 vardı. Şu an 3'ü 17 geçiyor.
Evet.
Ve sonunda kaynağımız bitti.
Bitti.
Bitti. <laughs>
Müşterimizin fikirlerini ve duygularını alalım.
Tabii ki. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz şu an?
Anlatılmaz yaşanır. <laughs>
<laughs> Bir görebilir miyiz saçlarınızı yanlardan vesaire?
Tabii ki de.
Hı hı.
Şöyle bakabilirsiniz.
Evet.
Artık uzun saçlıyım.
İstediğiniz gibi şekil verebileceksiniz.
İstediğim gibi şekil verebilirim. İstersen boyayabilirim.
Peki saçlarınıza kaynak yaptırmazdan önceki düşüncelerinizle şu anki düşüncelerinizi kısaca, çok kısa iki kelimeyle nasıl özetleyebilirsiniz?
Saçlarımı yaptırmadan önce kendimi iyi hissetmiyordum. Ne kadar kendine güvenen biri de dahi olsam, yani kendime güven, yani sonuç olarak bir şekilde bir yerde bir tıkanıklık oluyor kendine güveninde. Şu anda her şey çok farklı.
Peki bu saçlar mutlu ediyor mu sizi?
Tabii ki. Ya bu olay psikolojinin doruk noktası.
Böyle geri döneceksiniz yaşadığınız yere, ülkenize.
Evet.
Dolayısıyla orada sizi şu anki halinizde görecekler. Bence çok hoş görünüyorsunuz. Kendinize güveniniz de artık yerinde olabilir.
Bence de. Kesinlikle Murat Bey'e çok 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 teşekkür ediyorum. Her şey onun sayesinde oldu gerçekten. Ben hiçbir şekilde böyle bir sonuç beklemiyordum. Sonuç inanılmaz. Murat Bey, çok sağ olun.
Ne mutlu bana, ne mutlu Türk'üm diyene.
<laughs> Ellerinize sağlık. <laughs>
Geçmiş olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullanın yeni saçlarınızı.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Sizleri de bekliyorum.
Hoşça kalın. Tamam.
Artık uzun saçlıyım. <laughs>